Koyun çiftliğimizden selamlar. Koyunlarımız çoğaldı. Arkadaşlar geldi, kardeşleri geldi. Sen tek erkek. Aa, pardon, bir de oğlumuz var orada, yavru. Bu tek erkekti. Anaç. Değil mi aşkım? Aşkım. Bu benim ilk göz ağrım. Fadimem benim bu. Çok güzel bir oğlan doğurdu o. Şurada dinleniyor. Ee, şimdi şu arkadaki bir, iki, üç. Üç tanesi e, kafileye yeni katıldı. Hafta sonu geldiler bunlar. Cumartesi günü. Onlara isim bulamamıştık ama e, bugün Hakan'la isim e, beğendik. Meri, Keri, Seri diyeceğiz bunlara. Ama şöyle bir yüzlerini tamamen görsem ona göre ayırt edebileyim onları. Değil mi oğlum?
Koca kulak Meri.
Meri koca kulak bakalım.
Ondan sonra
Onlar Cavit'in o üç tanesi. Onları da kırpacağız daha, sıradalar. Şu koca kulak.
koca kulak olan Meri. Onun arkasındaki e, bu alnında çok tüy olan
Ortadaki mi? He, alnında tüy var onun. Tamam. Keri.
Keri.
Öbürü de Seri. Serimizi de şimdi buradan gözükmüyor tam. Ay, şöyle baksanıza ya. Köpeğimiz yaptı büyük bir ihtimalle. Ona çok üzüldük. Yavrum ya. Niye kavga ettilerse.
Kavga etmiyorlar. Oyun oynarken
Oyun herhalde işte, bizimkisi de kangal sonuçta, koca kangal. Çok kötü yapmış sırtını.
kıskanmıştır. Ya, ya yemeğini kıskandı.
Olabilir. Çok tatlılar. Şurada cezalı o. Yerde yatan Herkül. Büyük bir ihtimalle o yaptı. Genelde o yapıyor bunları. Bu kız olan, dişi olan Zeyna'mız bu koyunların koruyucusu ama koruyamamış. Bak bak bak. Nereden yemeye çalışıyor. Çıkartacağız şimdi sizi oradan bir tane. Şunlar yemeklerini yesinler. Şu karşıda onlara şöyle otluk yaptık. Oradan yiyorlar. Yavrumuz maşallah. Ee, ayın yirmisinde iki aylık olacak.
Geviş getiriyor namussuz.
Bu zaten hiç yavru gibi olmadı ya. Ben bunu doğduğu gün geldim. Aynen bu vaziyette otururken buldum. Yani ondan sonra bir kalktı zıp zıp oraya buraya koşturdu. Doğduğu gün hiç yalpalama yok. Maşallah.
Evet, bunları da e, bunlarla ayrıca e, bir video yaparız yine. Daha detaylı, daha yakından. Şimdilik hoşça kalın.